Balkanlar deyince bütün bir Balkan coğrafyası herhalde bu kelimeyi pejoratif bir anlam olarak algılıyor, değil mi? Bir tek Arnavutça ve Türkçe'de Balkan kelimesi pejoratif değil ama bütün diğer dillerde Balkanlaşma diye bir tabir var.
Valla o balkanizasyon Batı Avrupa'nın lafı.
Değil mi?
Yani hatta mesela size söyleyeyim, balkanizasyon tabiri demek işte kavgalaşma, terörizm bugünkü gibi, kötü devlet idaresi, korüpsiyon, nepotizm falan, yani böyle şeyler.
Hı hı.
Ondan sonra daha şeysi var mesela Goebbels değil Göring, çok hayvan bir heriftir o. Mahkemede Dimitrov'u yargılarken bu Reichstag yangınından sonra komünist topluyorlar, Dimitrov'u yargılıyorlar birkaç şeysiyle.
Hı hı.
Balkan tipi zaten diye böyle gösteriyor herife falan yani. Şimdi yalnız tabii bu biraz karşılıklı. Bizde de çok uzun zaman sonra Prusya tipi, Prusyalı falan.
Hı hı.
Bunun arkasında böyle bir disiplin, askerlik falan olmakla birlikte bir hödüklük, bir öküzlük böyle.
Bir iticilik.
Bir görgüsüzlük, incelikten uzak bir şey.
Kesinlikle.
Gayrimedeni ve parvenu Fransızın tabiriyle böyle Prusya tipi falan.
Hı hı.
Yani hatta öyle işte Prusya çavuşu tipli falan.
Hı hı.
Hatta ben hatırlıyorum birini çekiştiriyordum da Prusya çavuşu tipim dedim. Mübeccel Hanım, ay senin bu dedi bir Orta Avrupa kültürün dedi, çavuşu değil dedi, biraz üsteğmene çıkıştıysa herif için dedi yani. <laughs> Yani.
Ama belli ki Almanlar da bizim Balkanlar da komşumuz aslında, değil mi hocam?
İşte yani şimdi mesela Metternich demiş ki Balkanlar şeyden başlar demiş, Viyana'dan.
Hı hı.
Balkan politikası için. Fakat ondan sonra belki kendi de kötü anlamda kullandı. Wien beginnt am Balkan, ha, aber Balkan'ın beginnen am Wien dediler.
Hı hı.
Böyle Viyana'nın için civarında başlar Balkanlar diye. Bu demek ki üçkağıtçılık, nepotizm, dalavera, kayırmacılık falan.
Hı hı.
Bunu gördüm. Sonra mesela bir Roman profesör kötü bir kongre tertibi das ist Balkanisch dedi kendileri için.
Hı hı. Hı hı.
Yani Romenler ki hiç kabul etmezler o Balkan milletlerinden olduklarını, Latindirler, kibardırlar. Bir sürü yönleriyle de öyledir yani o şeyden, güney taraftan. Fakat herifler sık sık bir pislik, bir eğrilik olduğunu das ist Balkanisch tarzı, tam böyle Balkan tipidir bu iş falan diye söylerler. Türkiye'de Balkanlar için böyle bir şey yok.
Ayrıca da Balkan kelimesi Balkanlarda tutunup at olmasına rağmen Türkçe bir kelimedir.
Hı hı.
Çünkü kıtanın adı Roma devrinde Heymus'tur. H-A-E diye yazılır. Heymus, uzun bir E. Öyle gider. Bu kaybolmuş, Balkan tipi kalmış. Şimdi bunun yerine herifler o Avrupa Birliği'nde falan bilhassa Almanlar Südost Avrupa diyor. Südost Avrupa, Güneydoğu Avrupa, o ona göre, bana göre değil. Böyle saçma sapan tabirleri hiç sevmem. Yani bölgeleri coğrafyayla tarif etme şeyi Avrupa'da çok yaygındır.
Hı hı.
İşte Yakın Doğu, Orta Doğu, Uzak Doğu, bilmem ne Doğu falan. O Yakın Doğu ile Orta Doğu'nun sınırları nedir diye sorsan kendi de bilmez.
Kendi de bilmez.
Abuk subuk bir şey. Uzak Doğu nereden başlıyor desen onu da bilmez.
Hı hı.
40 tane kavgadır. Dolayısıyla bunlar tabii çok çekilir şeyler değil. Mesela Ruslar ne yapıyor? Zakafkasya diyor.
Zakafkas diyor.
Kafkas ardı diyor.
Ötesi.
Ulan o sana göre Kafkas ardı. Sen de bana Rusya diyeceğim mesela.
Hı hı. Biz de Rusya'ya Zakafkas diyebiliriz <laughs> aslında.
Zakafkasya diyebiliriz tabii. Kafkas'ın ardı bir ülke deriz.
Kafkas'ın öte tarafı.
Kimse demiyor. İşte bunlar yani bu tip şeyler oluyor tabii. Onun için biz yalnız bunun pratiğini demişiz. Balkan bizde başında yok.
Hı hı.
Biz oraya Rumeli diyoruz doğrudan doğruya.
Evet.
Rumeli ne? Roma İmparatorluk toprakları. Ve Anadolu'ya geldikçe Anadolu Yunanca kelimedir. Yani Anatolia, tıpkı Farsçadaki Horasan gibi doğu demektir.
Hı hı.
Horasan, Pers İmparatorluğu'nun doğu kısmıydı. Yani Maveraünnehir ve bugünkü İran Horasan'ı. Ondan dolayı Horasan doğu demek öyle almışsa eski Pahlavice'den beri öyle geliyor. İran lafı. Bu tarafa da bilhassa kolonizasyon devrinde Yunanlılar, klasik Yunanlar Anatolia dediler, şark.
Hı hı.
Şarktır. Oturdu bu. Anadolu kaldı bizde de. Yani kullandık. Mesela Küçük Asya falan pek demedik. Onlar Mikrasya diyorlardı.
Hı hı.
Büyük Asya'ya göre Küçük Asya önde duruyor. Biz Anadolu'yu benimsedik sonra.